Oy. Bir şey diyeyim mi? Bu adamı hatırladım ben. <laughs> Bakın bana küreseldeki bütün oyuncuların destesini gösterin. Ben bu adamla eşleşmek istiyorum derim yani. O kadar antiyiz. Fırınımız var. Fırın dışında bir şey basmak istemiyorum şu anda. Güzel. Mega Şövalye sakın zıplamasın kuleye. Süper. Mezarlığı basabiliriz. Şu anda elinde minyonlar yok. Başka bir kalabalık kartı varsa zehrimiz var. Daha başka bir cevabı yok galiba. Mezarlığa karşı minyonlar dışında. Şu ana aktivasyonu almamız lazım. Mükemmel. Geliyor. Evrimi fırını döndürelim. Geldi fırın. Şöyle güzel varil ama koruyacaktır fişekçiyi. Hayret. Şimdi kartlarımız birikmişken tabii ki de mezarlık basacağız. Burada basılır. Minyonlar basar diye zehri erkenden görmeden basacağım bir de. Okları çıkar sarmaşık basacağım. O da biliyor ha. O yüzden sonda bastı okları. Sarmaşığı basıp bitirtelim.